Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar şimdi ne yapıyoruz? Gençler biliyorsunuz ben matematik hocasıyım. Kendi böyle her zaman istediğim, yapmak istediğim bir çalışma vardı. Bilgi yarışması. YouTube'da böyle bununla ilgili bir çalışma yaptım. İlk önce bu kanaldan atıyordum sizlere. Böyle nasıl diyeyim, çok da dikkatsiz dağılmasını istemediğimden dolayı yeni bir kanal kurdum o videolar için. Passabalona diye bir kanal kurdum. Zaten videonun altına ben linkini bırakacağım gençler. Sizlere nasıl diyeyim, o kanala da abone olmanızı istiyorum. Tabii ki şöyle gençler, hani yani abone olmak zorunda değilsiniz. Hani girin kanalıma bakın, videolara bakın, beğenirseniz abone olun, beğenmezseniz de canınız sağ olsun, hiç önemli değil. Ama ben size şunu diyeceğim gençler, hani şimdi ben videonun altına link bırakacağım, tamam mı? O videonun altına ikinci bölüm, Passabalona'nın ikinci bölümün altına topluluktan duyuru yapmıştım. O kanala abone olan herkese ben çözümlü, geçen sene böyle karışık denemelerden, piyasadaki sorulardan hazırladığım çözümlü tyt ayt 10'lu denemesi var. Bunların içinde türev, integral gençler limit çok az var. Çünkü geçen sene ben onlara ayrı bir deneme yapacağım için bunları içine az katmıştım. Ama çok güzel oldu gençler. Zor bir deneme oldu. Güzel bir çalışma oldu. İçinde çok değişik soru tarzları var. Videonun altına ben o linki de bırakacağım. Kanalıma abone olursanız Passabalona'ya, ayrıca da bu kanala abone olmayan varsa abone olursa ve beğenirseniz gençler çok ama çok teşekkür ederim. Ben de sizlere dediğim gibi gençler hiç önemli değil. Kanala bakın, videoları beğenirseniz oraya yorumlar da atın, görüşlerinizi de belli edin. Hani bilim yani, hani ben de ona göre sistemde değişikliğe gideyim. Ama %90'ı çok beğendi. Hatta bazı arkadaşlarınız hocam üniversiteye gittiğim zaman bu çalışmayı kesinlikle arkadaşlarıma yapacağım. Ödünç alabilir misin isteklerde bulundular. Teşekkür ederim gençler, hani bu arada çok beğenenler için de. Kanala dediğim gibi girin. O videonun altına herkes toplu olarak oraya atsın ki hani ben size PDF'sini göndereceğim için hani tek tek size başka yerlerde aramayayım. İkinci video tam o videonun altına link bırakacağım zaten hani. O videonun altına mail adresinizi yazın. Ben bunu topluluktan zaten duyurmuştum. Aranızda bununla abone olan zaten var. Ama ben bunun yanında hiç böyle diğer benim kendi abone olmayan öğrencilerim de olacağından dolayı da böyle bir size duyuru yapmak istedim gençler. O videonun altına, o yeni yani Passabalona kanalında ikinci videonun altına mail adreslerinizi yazacaksınız. Ben herkese göndereceğim gençler. Merak etmeyin hani. Şimdi şunu da söyleyeyim, toplu olarak atacağım hani bir anda herkese tamam ha. Attıklarımı da gençler yorumlarını sileceğim hani mesela, tamam mı? Hani oradaki mesela yorum mesela mailini attım ya, mail adresini attım, sileceğim. Çünkü niye hani belli olsun sonuçta bir anda herkese gençler şimdi 1000 kişiye bir anda herkese atamayacağım bir gün içerisinde. Hani ondan dolayı tamam mı gençler, hani oradan hani ben kimlere atıp atmadığımı anlamış olacağım en azından. Ya da ne bileyim orada ne yapabilirim belki. Beğeni atmıştım. Beğeni kaldırabilirim. <laughs> Beğeni atmadıklarım ne olacak? Yani bir şey ya da beğendiklerimi deneme göndermiş olurum. Silmem aynen. Niye sileyim ki? Yorumlar dursun. Beğeni attıklarıma ne olmuyor? Deneme göndermiş oluyorum. Beğeni geldiği zaman bildirim gençler hani bir bakarsınız mail adreslerinize, gelmediyse de o mail yorumunuzun altına yorum atın. Çünkü ne harf hatası yanlış girebilirim. Hani eksik girebilirim gençler. Sıkıntı olabilir. Yani insanlık halidir.
Kimsenin aklı kalmasın diye tam böyle bir yol seçtim. Hani oraya yorum altına atar. Hocam bana deneme gelmedi. Şıllak diye ben hemen girerim senin için açarım mail adresimi. Gençler sana onu denemeleri PDF'sini hemen atarım. Merak etmeyin dediğim gibi gençler. Aklınız kalmasın o konuda. Hepinizden ilgi bekliyorum. Destek bekliyorum. Çetin Hoca'nızı şımartın ya. Mutlu olayım gençler hani ne olacak yani hani. Her yere abone oluyoruz. Çetin Hoca'da abone olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.